Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi Cenabı Allah'a hamd ederim. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Cenab-ı Allah'ın yüce selamı siz kıymetli çok değerli takipçilerimizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli aziz kardeşlerim. Bugünkü videomuzda Muhiyiddin İbn-i Arabi Hazretleri'nin Mehdi Aleyhisselam hakkında yapmış olduğu görüşlerini, sözlerini anlatacağız inşallah sizlere. Cenab-ı Allah videodan hepimizin istifade etmesini nasip eylesin. Çok fazla vaktinizi almadan videomuza başlayalım inşallah. Muhiyiddin İbn-i Arabi Hazretleri'nin İmam Mehdi Aleyhisselam hakkındaki görüşleri şöyledir. Şeyhe göre ahir zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytinden olan İmam Mehdi'nin zuhur edeceğine, İsa aleyhisselamın da onun zamanında yeryüzüne ineceğine ilişkin hadisler sahihtir. İmam Mehdi ile ilgili olarak şöyle buyurmaktadır. O yakınlık makamına sahiptir, yani en yüksek velayet makamındadır. Bu makam amel etmeksizin ona tahsis edilmiştir. Kabe'de gizlenmiş bulunan hazinenin onun tarafından çıkarılacağını söyler. Alemin merkezini oluşturan on iki kutbun bilinmesine tahsis ettiği dört yüz altmış üçüncü babda Allah doğrusunu daha iyi bilir, sanki ismini vermeden ona işaret eder ve onun bu on iki kutuptan biri olduğunu ima etmektedir. Muhiyiddin İbn-i Arabi Hazretleri İmam Mehdi Aleyhisselam'la ilgili olarak der ki, onun suresi Yasin'dir. O Nuh'un kademi üzerindedir. Sonra da şu sözleri aktarmaktadır. O kutuplar içinde hükmü en kamil olandır. Allah onda iki suretli, zahir ve batını bir araya getirmiştir. Zahirde kılıçlı halife, batında ise himmet sahibi halifedir. Onun adını vermem ve onu somut olarak tarif etmem. Çünkü bundan men edildim. Hangi gerekçeyle onun ismini söylemekten men edildiğimi de bilmiyorum. Bu kutuplar cemaati içinde kutupluğun gerektirdiği bütün özelliklerin verildiği kişi sadece odur. Tıpkı Adem, Adem Aleyhisselam'da bütün isimlerin ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de bütün sözleri kapsayan kitabın verilmesi gibi. Eğer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kademi üzerine bir kutup olsaydı bu kutup o olurdu. Ancak Hazreti Peygamber'in kademi üzerine herhangi bir kutup yoktur. Sadece bazı büyük fertler vardır ki bunların sayısı da bilinmez.
Ben diyorum ki bir kimse de kutuplukla fertlik bir arada olabilir. Kutup olması hasebiyle herhangi bir peygamberin kalbi üzere olurken fert olması hasebiyle de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kademi üzerine olabilir. Tabii ki en doğrusunu Allah Celle Celaluhu bilir. Şeyh Kehf suresinin menziline üç yüz altıncı babta şu ismi vermiştir. Fi marifetil menzili vurazil Mehdi ez-Zahir. Özetle şunları söylemektedir. Allah'ın bir halifesi var ki ortaya çıktığı zaman yeryüzünü zorbalık ve zulümle dolmuş halde bulacak ve bütün yeryüzünü adaletle dolduracaktır. İsmi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isminin aynısı olacaktır. İnsanlar Kabe'de rükün ile makam arasında ona biat edecekler, alnı parlak ve kartal burunlu olacaktır. Onun gelişiyle en çok Kufe halkı mutlu olacaktır. Malı eşit olarak dağıtacak ve halka adil davranacaktır. Zafer onun öncüsü olacaktır. yetmiş bin Müslümanın başında tekbirle Roma şehrini fethedecektir. Akka şehrinin geniş düzlüğünde Allah'ın kontrolünde büyük ve kanlı bir savaşa katılacaktır. Zulmün ve zalimlerin kökünü kurutacak, İslam'a ruh verecektir. Cizyeyi kaldıracak, dini orijinal haliyle kendi üzerine izhar edecektir. Onun ilahi adamları olacaktır ve bunlar onun davetini insanlara ileteceklerdir. Onlar vezirlerdir ve Allah onları gaybının gizliliklerine saklamıştır. Onları keşif ve müşahede yoluyla hakikatlere muttali kılmıştır. Onlar sahabelerden bazı şahsiyetlerin kademleri üzerinde, üzerindedirler. Acemdirler ama sadece Arapça konuşurlar. Kendi hem cinslerinden bir koruyucuları vardır. Hiçbir şekilde Allah'a asi olmamışlardır. O en has vezirdir. Akka düzlüğünde Allah'ın yırtıcı hayvanların, kuşların ve baykuşların sofrası olarak öngördüğü bir sofra başında bir tanesi hariç hepsi öldürülür. Bunların sayısı dokuzdur. Allah ehli ve Allah'ın has kullarından biri olan ve Allah'ın küçük yaşta liyakat bahşederek özel kıldığı Ahmet bin İkab'ın bana anlattığına göre bunların sayısı Mehdi'nin yeryüzünde kalacağı yılların sayısı kadardır. Bu bakımdan Mehdi'nin yeryüzünde kalacağı yılların sayısı zorunlu olarak dokuzdur. Mehdi'nin vezirlerinin yerine getirmekle yükümlü oldukları görevlerin tamamı dokuzdur. On olamaz. Dokuzdan az da olamaz. Bu işler şunlardır. Nüfuz edici basiret, İkka sırasında ilahi hitabı tanımak, Allah'tan tercüme yapmayı bilmek, valilerin merteplerini tayin etmek, öfke anında merhamet etmek, melikin ihtiyaç duyduğu maddi ve manevi erzakı temin etmek. Bazı işleri birbirinin içine girdirmeyi bilmek, insanların ihtiyaçlarını karşılama hususunda çok duyarlı olmak ve araştırmak.
Mehdi'ye has yeryüzünde kalış zamanı boyunca ihtiyaç duyacağı kevni gayiplere ilişkin ilme vakıf olmak. Şeyh Efendi bu dokuz görevi ayrıntılı olarak açıkladıktan sonra der ki, Mehdi hariç kıyamete kadar gelecek hiçbir halife için bu görevlerin tümünü deruhte etmek sahih değildir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imam olarak kendisine varis olacak, yolunu takip edecek hiçbir kimse için hatta etmeyeceğini nas olarak bildirmiştir. Tabii ki Mehdi hariç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun vereceği hükümler itibariyle masum olacağını belirtmiş. Yine İsa aleyhisselamın yeryüzüne ineceğini ve Deccal'i öldüreceğini, Deccal'in Hızır aleyhisselamı öldürmek için çalışacağını, bunun gibi kıyamet alametlerini zikretmiştir. Buyurmuşlardır ki Mehdi zamanında Şam dolaylarında Süfyan öldürülecektir. Süfyan'ın ordusu Medine'yi üç gün boyunca her türlü saldırganlığın serbest olduğu bölge ilan etmesinden sonra Mekke ile Medine arasında çölde yere batacaktır. Sonra şöyle buyurmaktadır. Bilesiniz ki Hatemül Evliya şehittir. Alemlerin imamının aynı ve yitiktir. O Ali Muhammed'den Mehdi'dir. Kökünü kuruturken küfrün keskin kılıcıdır. Şeyh Divanı Kebir'inde Kabe'de gizlenen bir hazineden ve zuhur ettiğinde Mehdi'nin bu hazineyi ortaya çıkaracağından söz etmektedir. beş yüz doksan sekiz senesinde Tunus'ta ikamet ettiği sırada yaşadığı ruhani bir vakada şeyhe buna dair bazı bilgiler verilmiştir. Şeyh Efendi bu hususta şöyle der. Eğer sınırı aşmak olmasaydı ki azgın zümreden gördüm, Ebu Talib'in hazinesini gösterecektim size. Bütün özellikleriyle, ama Rabbimiz bunu istemedi ve tertemiz Kabe'de gizlendi. Burada sanki tertemiz Ehli Beyt'e, zikir ve velayet hanedanına has kılınmış batini ve hakiki hilafet tahtına işaret etmektedir. Hatemül Kutbur Kur'an Mührü Şeyhülekber Muhiyiddin İbn Arabi'nin kendi kaleminden hayatı, ailesi, seyahatleri, evreleri, üstadları, ilmi yönü, tasavvufi görüşlerini sizlere aktarmış bulunmaktayım. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, sizler için en doğru şekilde en doğru bilgileri aktarmaya devam ediyoruz. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.